Bu ülkeyi içeride ve dışarıda DEAŞ terör örgütüne destek veren ülke gibi gösterecek kadar hainler, o kadar alçaklar, o kadar yalancılar.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Memur-Sen Konfederasyonu'nun Ankara'da düzenlediği Millete Vefa Yolunda 20 Yıl programında konuştu. Gündeme dair değerlendirmeler yapan Erdoğan, Türkiye düşmanlığının karşıt kutupları bile bir araya getirdiğini söyledi.
Bazı siyasi partiler o eski vesayet günlerini özledikleri için yeni Türkiye'ye pervasızca saldırıyorlar. Terör örgütleri. İsimleri ne olursa olsun. PKK, DAEŞ, DHKPC, APC yeni Türkiye'ye karşı ittifak halinde saldırıyorlar. Ayrı ayrı değil. İşte hemen burada, yanı başımızda, garın önündeki o saldırı kolektif bir terör eylemidir. Bunu böyle biliniz. Kolektiftir. Bazı sivil toplum örgütleri saltanatları sarsıldığı için, dayatmaları boşa çıktığı için yeni Türkiye'ye taarruz ediyorlar. Bir kısım medya, bu ülkede artık renkli bir medya olduğu için, çok sesli, özgür bir medya olduğu için yeni Türkiye'ye saldırıyorlar. Eğer dikkatle bakarsanız hepsinin aynı dili kullandığını, aynı üslubu kullandığını, aynı kaynaktan beslendiğini görürsünüz.